Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, abone olan, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bu videoya ne zaman denk gelirseniz saatinize bakıyorsunuz. Tam o saatte aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti diye öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Evet, ne diyor? Evet, benim omuzumda bazı sorumluluk ve yüklerim oldu aslında diyor bu konu. Ee, ve ne yapacağımı şaşırdım. Tam da net kararlar veremedim. Ee, diyor bir dengesizlik yaptım. Evet, biraz da adaletsizlik yaptım aslında, farkındayım dedi seninle ilgili konularda. Ve e, sen de bu duruma karşı net konuştun, kestin attın. Çünkü ben bunun sorumluluğunu taşımakta zorlandım diyor arkadaşlar. Aradaki bir tartışma enerjisinden de bahsediyor. Ve diyor evet, elimi kolumu bağlayan durumlar oldu. Ee, her şeyi farkındayım an itibariyle bir harekete geçmek istiyorum fakat e, ufak ufak sana geleceğim dedi arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Çünkü yaptığı her şey ve adaletsizliği farkında olduğunu söylüyor fakat şu an hareket edemiyorum dedi. Yani yüküm çok fazla, ee, özellikle omuzundaki yükleri atıp e, size karşı bazı şeyler ifade etmek istediğinden bahsediyor. Sizinle ilgili düşüncelerinde devam edeceğiz arkadaşlar, düşüncelerine çok derin düşünüyor. Evet, şu an arkadaşlar düşüncelerinde o kadar yoğun ki inanın şaşırırsınız ve şu an e, adaletsizlik yaptığını farkında olduğu için biraz geride enerjilerde neler yapabilirim e, diyor. Biraz da ölü taklidi yaptığından bahsediyor aslında. Ve sizin konuşmalarınız, son konuşmalarınız ikinizin arasındaki sıkıntıları daha derinlemesine düşündüğünü, sizin de burada aslında kişiye karşı sergilediğiniz tavırın doğru olduğunu, fakat bunu yani oluşturamıyorum diyor. Senin istediğin gibi bir şey düşünüyorum, evet oluşturamıyorum. Senin beklentilerin çok yüksek bana diyor. O nedenle aslında dikkat ederseniz e, bu durumun yükü ve hayatın yükü zaten üzerimde çok fazla demişti arkadaşlar. Ve diyor ki şu an hareketsiz olmamın sebebi bir gönüllü bekleyişi var. Kafamda hiçbir şey tam olarak net oturtamadım. Bulutlar var kafamda. Onların diyor yön değiştirmesi lazım diyor arkadaşlar ki ondan sonra bakın size karşı e, bir adımı olacak dedik. Ufak bir adımı olacak. Evet, hatta biraz da Net olarak kapıların açılmasını alıyor arkadaşlar ama bunun biraz zamanı var. Bunu özellikle söyleyeyim size. Biraz zaman dedi aklınızdaki kişi aslında kartlarla anlatmak istediğim. Düşüncelerine devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, değişim dönüşüm olsun ben de istiyorum dedi. Derin düşündüğüm zaman aslında bunu yük olarak değil de diyor, e, sana karışmak gibi düşünmem lazım, bir dönüşüm olacak dedi. Çünkü bazı şeyleri şu an karşılaştırıyormuş. Sizle kendini karşılaştırıyor aslında. O günkü en son neler yaşandıysa onları düşünüyor ve diyor ki evet, büyük düşündüğüm zaman da farkındayım. Biz tekrar başlayabiliriz aslında. O kadar da önemli değildi diye düşünüyorum. Hatta bu konuyu biraz sizin arkadaşlar bakın küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez. Ya da kişiyle birliktesiniz ama sıkıntı yaşıyorsunuz. Dedi ki yeniden başlayabiliriz veya toparlayabiliriz. Çünkü bu o kadar aslında senin büyüttüğün gibi bir şey değildi diyor aklınızdaki kişi. Hatta arkadaşlar rehberlik alıyor olabilir birinden. Bir e, şöyle düşünün lütfen. E, bir danışmanlık olabilir ama arkadaşlarından da bu konuda fikir alışverişi yapabilir aklınızdaki kişi özellikle. Hatta e, böyle kendini iyi hissetmek açısından biraz kendini haklı görmeye çalışsa da öyle olmadığını biliyor aslında. Ve evet, size karşı ufak adımları var. Hatta bir kilitli kapılar açılacak dedik. Aniden böyle bir yıldırım çakması gibi arkadaşlar hayatında bir şey, bir denge, bir an e, aniden kafasında sizinle ilgili e, bir şeyler e, belirecek diyor kartlar. Ama zaten kişi gündeminde de senin olmamızda aslında bu kadar e, bir problem yok diyor. Yani bunu düzeltebiliriz de dedi aslında an itibariyle arkadaşlar burası gerçekten önemli. Ama evrenin de ona mesajı her an kafasında şimşekler çaktıracak dedi bazı olaylardan kaynaklı olarak arkadaşlar. Devam edelim değil mi düşüncelerine, güzel şeyler söylüyordu. Evet, ben diyor her şeyi özgürlük zannediyordum aslında. Yani içinde bulunduğum durumda seninle ilgili, hayatımla ilgili her şey yük gibi geliyordu. Özgürce karar vermem gerekliliğini düşündüm hep aslında diyor. Evet, aramızda bu durum düşmanlık enerjisi çalıştırdı. Yani demek ki ilişkilerde sen, ben, benim özgürlüğüm diye bir şey yokmuş aslında dedi. Çünkü bu durum düşmanlık enerjisi çalıştırdı aramızda. Kötü şeyler oldu diyor an itibariyle. Ama yeniden başlamak için bakın sizden e, diyor ki arkadaşlar affetmenizi isteyecek dedi. Bakın çünkü kişi şu an için düşüncelerinde sizden af istemek var. Evet, e, fakat biraz bekleyecekti. Çünkü bazı şeylerin oluşması için dedi. Bakın küslerin barışmasını alıyoruz.
İlişki belli bir yerdeyse daha yukarıya çıkmasını alıyoruz. Dedi ki evet, her ne kadar biraz gönüllü beklese de aslında bu döngüyü oluşturmak için beklediğini söylüyor kartlar. Çünkü bu kişi sizi kaybetmekten korkuyor. Evet, zaten düşüncelerinde de aramızda benim bu özgür ruhum, ben benim bu ilişkiye çok da sahip çıkamamam belki de e, omuzumda yük olarak e, görmem diyor, düşmanlık enerjisi çalıştırdı ama af dileyeceğim dedi özellikle. Tabii ki barışacağız dedi, biraz zaman dedi aslında ve çünkü kaybetmek istemiyor. Bunu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşüncelerinde devam edeceğiz. Daha sonra da bakalım hislerinde neler söyleyecek, değil mi? Düşünceleri güzel. Evet, akıllıca dileklerde bulunacağım artık diyor. Yani böyle özgürce, bireysel ben dediğim zaman olur demeyeceğim. Daha derin bir karar vermem lazım. Ben diyor artık bu işin yolunu bulmam lazım. Bu konuda daha bilgece davranmam gerektiğini fark ettim. Yeni başlangıçlar için yapın totemi, hadi saatlerimizi yazıyoruz. Bakın yeni başlangıçlar için arkadaşlar af dileyecek düşüncelerinde şu an tam bunu düşünüyor. Düşünceleri tam olarak bu anlamda aslında ilerliyor ve diyor ki evet bakın evren uyaracak dedik. Evren uyaracak kendisini ve evet birliktelikle alakalı bir karar vermesi gerekliliğiyle alakalı ve kişi artık bu konuya daha ılımlı yaklaşacak dedi. Kişi daha ılımlı yaklaşacak arkadaşlar, çünkü düşünceleri de net olarak bu doğrultuda aslında. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Düşünceleri güzeldi değil mi? Bir de bakalım şöyle bir kalbinden aslında duyguları ve hisleri ne diyor sizle ilgili tam bu saatte. Evet, dedi ki seni yaraladım, kırdım, o kadar farkındayım ki dedi. Ama o döngüyü bitirmek istiyorum aslında. Yani bu kırdığım, döktüğüm şeyleri bitirmek istiyorum. Çünkü kafamda bir muhakeme yaptım. Daha sonra da bu konunun tamamlanması gerekliliğini fark ettim dedi. Bu nedenle ufak ufak arkadaşlar, ufak ufak e, kalpten diyor ki küçücük küçücük fırsatlar yaratmaya çalışacağım bu konuyla alakalı. E, çünkü haksızlığımı çözümlemem lazım. Arkadaşlar zannediyorum iki ya da üç videodur bu haksızlık kartı çok çıkıyor. Yani kolektifte e, gerçekten haksızlığa uğradığınızı ve aklınızdaki kişinin de aslında bunu bildiğinden bahsediyor. Çoğunuzda bu durum var. Ufak ufak gelip olayı e, çözümlemeye çalışacağından bahsediyor kalbinde ve diyor ki çünkü net karar vermezsem seni kaybedeceğim. Bunu fark ediyorum aslında dedi arkadaşlar. Evet, güzeldi değil mi? Yani yaraladığı durumları bitirecekti. Çünkü orada bir tilkilik yaptım dedi. Arkadaşlar yalan söylemiş olabilir, gönlünüzü kırmış olabilir ya da vaat ettiklerini yapmamış olabilir gibi gibi, herkes durumuna göre alsın ama yaraladığını ve incittiğini gerçekten farkına bu. Evet, bir tamamlanma oldu, bir ayrılık oldu dedi arkadaşlar. Bakın daha çok küs, ayrı, dargınlar sanki ya da birliktesiniz de fikir ayrılığı da olabilir. Net olarak kartlar bunu açıyor. Hadi bakalım Ama ufak ufak evet size gelecek iletişim fırsatlar yaratacak. Esas kadın veya esas erkek onun hayatınızda olmasıyla alakalı. Sadece arkadaşlar bu kişi biraz korkulu. Yaptıklarından kaynaklı korkulu. Yani yaptığı haksızlıkları farkına olduğu için aslında şurada da bir düşüncelerinde bir beklemesi vardı. Bunun farkında aslında. Ondan dolayı beklediğini söyledi özellikle. Ve stratejik ve net bir karar vermem lazım. Bu konuyu çok derinlemesine düşünmem lazım dedi. Kalben de bunu hem çok özümsüyor arkadaşlar hem çok benimsiyor yaptığı haksızlığı aslında. Her ne kadar size söylemese de aslında konu bu. Bunu da söyleyelim. Çünkü geçmişte yaptıklarını düşünmüş. Orada zaten bir incittiğini farkına aklınızdaki kişi size ve ne dedi? Evet, asilik yaptım sana karşı diyor. Bakın. Yani bunun bitmesi, yani bu birlikteliğin bitmesi benim asiliğimden kaynaklandı aslında dedi. E, ve burada masum olan sendin, sen bütün dişiliğini ya da eril tarafını arkadaşlar eril dişil olarak alacaksın, bana karşı gösterdin. Bu anlamda elinden geleni yaptın. Aslında masumsun da diyor. Yani görünenin arkasında bir de görünmeyen tarafın var. Niyetin iyi, hem kadınsın ya da hem erkeksin. Durumunuza göre alın lütfen. E, ve bu ilişkide E, her şeyi beklentileri karşılayabilecek bir enerjisin diyor. Bakın bunu özellikle söyleyeyim size, masumsun diyor yani. E, ve yeniden doğmak istiyorum aslında. Şu bilinçaltı korkularımdan bir çıkayım da nasıl yapabilirim diye seninle tekrar yeniden doğmak istiyorum dedi. Arkadaşlar çünkü seni kaybetme korkusu aslında derin düşündüğüm zaman beni tüketti diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi ne diyelim? Yani öyle olur değil mi? Evren uyarır arkadaşlar. Bir yerde ayağı taşa değer, bunu unutmayın. Bazen yorumlarda görüyorum, ah ediyorsunuz, kötü şeyler söylüyorsunuz. Bakın bir kere söyleyip bırakacaksınız. Tabii ki canınız acıyor, üzülüyorsunuz, çok haklısınız, burada hiçbir problemimiz yok kesinlikle. Fakat sürekli sürekli kişiye yaşadığını yaşatsın, şimdi yaşatsın, şimdi yaşatsın derseniz enerjiyi sıkıştırırsınız ve bu süreci uzatırsınız. E, kişiyle alakalı gönül kırgınlıklarınızı tabii ki evrene yollayın, şöyle bir dua edin. Ama orada bırakın, sürekli yinelemeyin. Bu da size özellikle tavsiyemdir. Kötü şeyler söylerseniz bakın dönüp dolaşıp evet duvara çarpar çünkü kimse kabul etmez. Ama söylediğim gibi evrenin bir adaleti var. Er ya da geç, ama bunu artık çok geç de yaşamıyoruz. Bakın duyarsınız. O nedenle şunu özellikle söylüyorum. Kişiyle alakalı kırgınlıklarınızı bir söyleyin evrene.
Sonra bırakın, olur mu? Kendiniz için de çünkü sağlıklı olan bu. Evet, kalbinden geçenlere devam edeceğiz. Bencillik yaptım dedi. Bakın kişi kendini çok farkına, burası net. Evet, bencillik yapıyorum dedi. Yaptım da dedi. Çünkü ayrıldık. Evet, bazı tamamlanmalar oldu. Ben yaptığım adaletsizlikten kaynaklı olarak bunu yaşadığımızı biliyorum dedik ve bir adalet kartı yaptık mı totemi? İki adalet kartı var arkadaşlar bu açılımda. Evet, ayrıldık ve adaletsizlik yaptım. Senin gibi bir enerjiye adaletsizlik yaptım. Ne demişti arkadaşlar? Aslında masum olsun sen diyor. E, evren, evet evren tetikler arkadaşlar bir yerde. Ayağına dolar yani, böyledir bu iş. Ve dedi ki evet, iletişime geçmek istiyorum. Seninle her şeyi anlatmak istiyorum aslında. Yeniden doğmak istiyorum. Evet, hatta e, hayatımda benim kaderim olduğunu da düşünüyorum dedi. Arkadaşlar kader kartı bize mevcut durumdan başka bir duruma evrilmeyi anlatır aslında. Yani e, küsseniz barışmayı alabilirsiniz. E, veya ilişki belli bir yerdeyse daha yukarıya çıkmayı alır. Ama kadersel bir döngü yaşadığınızı aklınızdaki kişi de düşünüyor aslında. Yani demek ki bunlar olması gerekiyormuş. Yani iletişime geçip size bunları aslında ifade edecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu an için hislerinde tamamen bu var. Evet, sizinle kökleşmek istiyor. Barışmak istiyor aslında. Bundan bahsetti. Hadi bakalım ikinci kartımız da geldi. Ben sende çapalanacağım diyor. Ayrılıktan sonra gelen kart bu. Yaptıklarını farkında çünkü. Bundan kaynaklı olarak bir kavşağa kadar geldim. Evet, artık yönümü e, belirlemek istiyorum dedi. Adaletsizlik yapmak istemiyorum ve geçmişte yaptığım her şeyi tüketmek istiyorum, tırpanlamak istiyorum diyor aslında özellikle bize. Ve barışma enerjisi verdi. Değil mi? Kalbinden şu an bunlar geçiyor arkadaşlar. Ee, özellikle küs ayrı dargınların, yani telefon engeli, sosyal medya engeli gibi gibi durumları varsa mevcutta, bakın bunları bir barışma enerjisiyle taçlandırabilirsiniz her an. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Tabii kolektif bir okuma sadece çoğunuza uyumlanır ama her birinize uyumlanmaz arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Evet, buz izolasyonları, şu an aranızda soğuklar var diyor. Yani bir soğuk e, durumlarınız var. Evet, küs, ayrı, dargın. E, bu nedenle aslında biraz da yavaşlama enerjisi var. Birden ısıtmak da aslında olmuyor biliyorsunuz. Dengeyi kurmak lazım. Nasıl yapabilirim diyor. Bilinçlendim, evet yapmam lazım ama nasılı hala düşünüyorum dedi aklınızdaki kişi. Daha olgunlaşmış ve çok daha olgunlaşıp bir karar e, vereceğini söyledi. Çünkü bilinçte yaratmak istediğini söylüyor. Sizle ilgili konularla ilgili kalben evet dedi ki yük, evet bu durum benim üzerimde büyük aslında. Yani şu soğukluğu yaptım ya diyor, benim üzerimde yük. Yani bu yavaşlama enerjisinde daha net, daha güzel, daha olgun karar verebilmesi için aslında beklediğini özellikle söylüyor bize arkadaşlar kalbinden geçenlerde. Sizinle tekrar bir macera arayışı var bu aklınızdaki kişinin. Hadi bakalım yazdık mı? Ne yazıyor burada arkadaşlar? Aşıklar kartı. Evet, bir maceraya tekrar yeniden biz olarak atılacağım diyor. Kalbinden söylüyor bunu çünkü ben sensiz kendimi bir hiç hissediyorum dedi. An itibariyle çiçeklenme. Şurada da bir buket çıkmıştı biliyorsunuz, barışmayı alıyoruz. Değil mi? Güzel enerjileri alıyoruz. Burada da evet bir barışma enerjisi var, çiçeklenme, her şeyin bolluk, bereket olmasını ve iyileştirme dedi arkadaşlar. Evet, bu ilişkide aklınızdaki kişi kalben e, bu durumu iyileştireceğini özellikle söylüyor. E, çünkü hem aşıklar kartı hem iki tane adalet kartı, yani yaptığı şeylerin farkında olduğu için aklınızdaki kişi arkadaşlar nasıl toparlayabileceğini de bilmiyor. Sizin kadar yetkin ve olmuş bir enerji değil bu. Yani daha kararları sizin gibi bireysel olarak verebilen, ilişki için mücadele edebilen bir enerji değil. Onun için bunun biraz zamana ihtiyacı var. İyileştirmesi lazım aslında bu durumu. Özellikle de onu söylemiş olayım arkadaşlar. Peki bu videoya denk gelen arkadaşlarıma, evet aklınızdaki kişi düşüncelerinde ne söyler kelimelerle, hislerinde ne söyler kalben diye soracağız arkadaşlar. Sana içimden geçen her şeyi söylemek isterken buluyorum kendimi aslında dedi düşüncelerinde ve belki de seni hiç e, affetmeyeceğim ama inan çok özledim seni diyor. Yani burada şunu söylemişti, dikkat ederseniz sizin kesip attığınız kadar bir şey yok aramızda, aslında barışabiliriz gibi bir düşüncesi vardı ve düşüncesinde de bu konuyla alakalı aslında sizi affetmeyeceğini söylese de ee, bakın sana içimden geçen her şeyi söylemek isterken buluyorum kendimi. Yani bunları çok dikkate alma diyor aslında. Belki yanlış zamandım, belki yanlış yerdim ama kesinlikle yanlış insan değilim dedi arkadaşlar. Aranızda geçen bir konuşmadan kaynaklı olarak da biraz da gücenmiş de olabilir aslında ve anlatılır. Hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi diyor arkadaşlar. Zihinde size kelimeleri bunlar. Evet, bakalım kalben ne diyecek? Sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin. Ben sadece senin yağmurlarında ıslanmak istiyorum dedi. Kalben daha hassas değil mi kelimeler? Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geliyorsun diyor özellikle. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Yani mevcut halimle istemedim beni demek istiyor aslında. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıyorsun ama öbür günde yok sayıyorsun beni dedi. Kızgınım, beni anlamadığını düşünüyorum. Her ne kadar bir şeyleri anlatmaya çalışsam da diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Dikkat ederseniz onu okuyoruz. O yine bir yere kadar haklı değil mi? Böyle de bir enerji.
Evet, bakalım sizle ilgili siz aslında ona ne söylersiniz? Birkaç kartta böyle çekmek istedim. Evet, güneş bile günden vazgeçiyor. Bir ben senden vazgeçemiyorum. Ne kattın bana, bana böyle içime diyorsunuz arkadaşlar ve yağmurlar gibi sev beni, kaçmak mümkün olmasın. Bakın her şeye rağmen size sizin söyledikleriniz çok güzel değil mi? Seviyorsan seviyorum, özlediysen öyle özlerim. Artık karşılığı olmayan hiçbir duygunun yeri yok kalbimde. Çünkü şurada kesip atmıştınız zaten. Yani bir gelmesinden gitmesinden, bir barışmasından, bir sözlerini tutamamasından gibi gibi. Burada da artık diyorsunuz yani ya sev ya sevme. Yani sen bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranırım diyorsunuz aslında arkadaşlar. Ve neden mi sen? Çünkü gözlerine baktığımda dünyanın, dünyada yedi milyar insanın yaşadığı e, unuttuğum tek insan sensin diyor. Yani yedi milyar kişi var ama diyorsunuz onların hiçbiri sen değil. Onlar da çok da fazla e, umurumda değil gibi gibi değil mi? Evet, sizin arkadaşlar kelimeleriniz e, kişiye her ne yaşanırsa yaşansın yine sevecen durumda ama aklınızdaki kişi yine arada bir sistemli laflar da söylemiyor değil. Peki ortak enerjide bir tane kart seçeceğim. Ortak kart seçelim. Bana bir tek sen iyi geliyorsun şu karanlığa bürünmüş dünyada. Buna da totem yapalım bakalım. Ortak kartınız arkadaşlar. Evet, güzel bir açılımdı değil mi? Kolektif bir okuma arkadaşlar. Hepinize uyumlanmaz ama çoğunuza uyumlanacaktır. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.